Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda akvaryum led ışığında tohum çimlendirme, fidan yetiştirmeyi anlatacağım inşallah. Ee, Ankara'da sıcaklıkların biraz düşük olması sebebiyle böyle kapların içerisine tohumları ektim. Ee, on beş yirmi gün kazanmak amacıyla. Yani fidanlar, e, fidelerimi yetiştirip e, toprağa öyle e, dikmeyi düşündüm. Tohumdan değil de bu şekilde on beş yirmi gün kazanırım diye. Ee, bu domates fidelerimiz on beş gün oldu ekileli tohumları. Bu salatalık ve kabak, bal kabağı fidemizde on gün oldu. Bal kabağı ve salatalık biraz daha kolay çimleniyor. Ee, neden böyle bir şey yaptım? Ee, güneşlenme süresi benim evimde çok az olduğu için, e, dışarıda e, soğuk olduğu için akvaryum led ışığında günlük e, beş ila on saat arasında e, daha güzel yeşillensin, boyları uzayıp gitmesin diye bu şekilde yapmayı uygun buldum. İleride de şurada mısırlarımız var. Mısırları yine toprağa direkt e, ekebiliyoruz. Yani fide olarak yetiştirmeden direkt ekebiliyoruz e, toprağımıza. Dediğim gibi tohumlar ışık görmediği zaman to-, e, ışığı ararlar. Işığı aradıkları için de e, yukarıya doğru uzama eğilimini gösterirler. Mesela şu, e, kabımıza bakalım. Bu kapta ilk filizlenen şu tohumumuz, fidemiz, e, ne yapmış? Uzamış gitmiş. Diğerleri ışığı yeterli aldığı için bu, e, ben ilk gördüğümde uzamıştı zaten. Sonradan ışığa çıkartmaya başladım. Akvaryum led ışığına koymaya başladım. Boyları uzamasın, daha güzel yeşil yeşil olsunlar diye. Dolayısıyla bu şekilde, e, uygun gördüm. Led ışığımız kırk on dört denilen, e, led ışık, şerit led şeklinde satılıyor. E, ileride bununla ilgili bir tezgah kurup, e, daha erkenden fidelerimi yetiştirmeyi düşünüyorum.
Şu şekilde. Bunlar bal kabağı. on günlük bal kabakları bu şekilde yetişmiş durumda. Bunlar salatalıklar on günlük. Bunlar iki üç yaprak daha çıkarttığında toprakla buluşturacağız inşallah. Günlük dışarıya çıkartıyorum. beş saat bir güneşlenme süresi var. Diğer beş saat on saat arası da akvaryum led ışığında bunların çimlenmesini, büyümesini sağlıyorum. Tabi domatesler e, biraz daha e, fide haline gelmesi lazım bu şekilde. Biraz dışarıda zor olur. Biber tohumlarım da vardı ama on beş gün olmasına rağmen çıkmadılar. Ee, biraz daha bekleyeceğim. Biber tohumları biraz geç filizleniyor. Mısırlarımıza bakalım bir de. Mısırlarımız da bu şekilde. Haşlamalık, közlemelik mısır bu da. Kök yapısını görüyorsunuz. Kökleri de güzel gelişmiş. Yine kabağımızın köklerine bakalım. Kök yapısı gerçekten güzel olmuş. Bunları üç dört güne e, toprakla buluşturmayı düşünüyorum. Domatesler daha geç olacak. Bu da salatalığın kökü. Bayağı güzel kök olmuş. Domatesimizin köküne bakalım. Domateslerimiz biraz daha az ama kökleniyor. Domateslerimiz şöyle boya geldiğinde şaşırtma yapacağız. Şaşırtmasını yaptıktan sonra da belki bir video yayınlarım. Şu yan tarafta da diğerleri var. Bunlar diğerleri gibi biraz güzel olmadı. Tek tük çıktılar. Ee, diğerleri daha güzel. Daha yeni size gösterdiklerim. Şu arkadaki kavun. Kavun da on gün oldu. Bir tane çıktı. Bir iki tane de çıkıyor. Diğerleri de çıkar yakında. Bunlar da yine salatalık fidelerimiz. Domates, kabak. Bu kabak üç dört tane çıktı. Diğerleri de çıkmaya başladı. Şu kabağı görüyorsunuz. Ne kadar güzel. İkinci, üçüncü yaprakları çıkmaya başladı bunlar. Bunlar da salatalıklar. Bunlar da mısırlarımız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.